Aşkım ben artık böyle çimden yataklarda yatmaktan sıkıldım. Ben artık daha güzel yataklarda yatmak istiyorum. Biz zengin olalım.
Haklısın ya, vallahi artık ben de sıkıldım böyle bir yaşantıdan. Ben artık zengin olmak istiyorum. Şu evimizin haline bak, pencereler yerine tahta kullanıyoruz. Koltuk yerine odun kullanıyoruz. Sadece bir tane buzdolabımız var. Yattığın yatağa bak, çimden.
Senin beni daha güzel yaşam şartlarında yaşatman lazım. Ben senin karınım. Sen bana hani aşıktın? İnsan aşık olduğu kadını böyle mi yaşatır?
Haklısın aşkım, sana söz veriyorum. Sana çok ışıltılı zengin bir hayat yaşatacağım. Aklımda harika bir plan var. Yakında bu çöp evden kurtulacağız.
Sonunda aşkım ya, yandaki çimlenliklere işemekten sıkıldım. Tuvaletimiz bile yok.
Vallahi ya biz nereye sıçacağız ya? Sıçacak yerimiz yok ya. Tüh ya.
Aşkım planımız ne o zaman? Ne yapacağız? Biz nasıl zengin olacağız ya?
Aşkım bizim evin köşesinde Vakıfbank var ya.
Eee aşkım var biliyorum.
Çalışanlar konuşurken duydum. Onun gizli bir deposu varmış. Eğer o depoyu patlatırsak var ya, paraya para demeyiz. Aşırı zengin oluruz, aşırı.
Gerçekten mi ya? Öyle mi diyorsun gerçekten? Kesin yani.
Vallahi kesin şu yukarı taraftaki villalardan birini kesin alabiliriz.
Ay o evler çok güzel ya. İnşallah alabiliriz. Ben onlarda yaşamak istiyorum. Orayı soyalım hadi.
Aynen öyle aşkım. Tek yapmamız gereken o lanet yeri soymak. İşte geldik aşkım, burası. Burayı soyacağız.
Hadi aşkım girelim içeri.
Merhaba, ben bankanızdan kredi çekmek için geldim. Hayırlısıyla araba alacağız.
Tamam kardeşim, senin aylık gelir listen var mı? Onu çıkart bakayım, ona göre vereceğiz krediyi.
Aylık gelir mi? Benim gelirim yok ki. Biz avlanarak geçimimizi sağlıyoruz. Biz avlanıyoruz, yemek yiyoruz.
Kardeşim dağ adamı mısın sen? Allah Allah, öyle şey mi olur? Herkesin bir işi olur, bir para kazanır oradan. Evini de o kazandığı parayla geçindirir. Kardeşim senin işin yok mu?
Hayır, ben avlanıyorum, eve ekmek getiriyorum. Avlandığım hayvanları yiyoruz biz evde. Çok tatlı oluyor.
Kardeşim o zaman ben sana kredi veremem ki. Sen şimdi bunu geri ödeyemezsin şimdi alırsan.
O zaman biz ev alamayız ki. Ben şimdi hanıma ne diyeceğim? Aa, çok sinirlendim. Seni yiyeceğim.
Hayır Tepegöz, manyak mısın? Yeme beni. Tamam tamam, ben müdürüme soracağım, ona göre bakacağız, tamam mı? Sen şimdi git, sonra bir daha gel.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi aşkım girelim artık içeri.
Ya ne kadar teknolojikmiş bu kapı ya. Ne kadar güzel ya.
Hoş geldiniz. Ben de gidiyordum. İyi iyi, bu da gitti. Vallahi Tepegöz burada dursaydı var ya, soyamazdık burayı.
Evet aşkım ya, o bizi yerdi.
Arkadaşlar eğer siz de Minecraft Parodileri şehrinde oyunlarınızı oynamak istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü kanala abone olup like atan herkese Minecraft Parodileri şehrini vereceğim.
Buyurun, hoş gelmiştiniz. Ne bakmıştınız burada?
Sizin gizli bir depo varmış. Biz onu soymaya geldi.
Evet, onu soyup zengin olacağız, villa alacağız.
Kardeşim manyak mısınız siz? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Kaybolun buradan ya. Allah Allah, sizle mi uğraşacağım ben?
Bak bana öyle konuşma, öldürürüm seni he. Ben canavarım lan.
Evet, biz usta soyguncularız.
Derhal bize yerini göster.
Ya kardeşim uzatma Yoksa polisi arayacağım bak. Çekin gidin buradan. Anladınız mı beni?
Derhal yerini söyle yoksa seni bu elimdeki silahla parçalarım, anladın mı beni? Vallahi parça pinçik olursun ha.
Lan bu ne? Adam beni parçalayacak. Deşecek valla. Manyak bu. Kafayı yemiş.
Evet lan manyağım var mı? Manyağım.
Kardeşim hemen şu sol, sol tarafta e, oradan e, oradan oradan iniyorsun. Orada bir sürü bir sürü tuzak var. Onu geçince orada bulacaksın.
Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Hadi aşkım gidip zengin olalım.
Evet aşkım hadi zengin olmaya gidelim hadi. Hoppa iniyoruz.
Şimdi bir polisi arayayım da akılları başlarına gelsin bu eşekleri. Vakıf Bank'ı soymak ne demekmiş görsünler.
Buyurun Minecraft polis merkezi burası.
Çabuk bankaya gelin. Bankayı soyuyorlar. İki tane minyon geldi. Bankayı vallahi silip süpürüyorlar şu an.
Tamam, hemen geliyoruz. Orada bekleyin, sakın onları kaçırmayın.
Gizli kasanın yerini öğrendiler. Hemen gelin, hemen.
Ne? Bu nasıl olur? Gizli kasanın yerini nasıl öğrenmiş olabilirler ya? Allah kahretsin, hemen geliyoruz.
İşte aşkım neredeyse geldik. Yavaş yavaş gidiyoruz. Oraya varacağız ve zengin olacağız. Zengin.
Evet aşkım hadi gidip zengin olalım. Oley. Olamaz aşkım bu da ne?
Allah kahretsin ya, olamaz. Bu lazerleri nasıl geçeceğiz biz? Buraya lazerli koruma koymuşlar. Neyse ki kırma silahımı yanımda getirdim. Bu silahla burayı rahatlıkla geçebiliriz aşkım. Sen hiç merak etme. Ben her şeyi düşündüm.
Sen çok akıllısın aşkım. Oley. Akıllı kocam.
Hadi aşkım şimdi gidiyoruz. Burayı kıracağım böyle. Bu şekilde buraları parçalayarak burayı geçireceğim bize. İşte bu kadar. Devre dışı kaldılar.
Sen harikasın aşkım. Adamsın sen. Oley oley.
İşte aşkım neredeyse geldik. Hemen karşımızda. Bu lavları da süs olsun diye koydular herhalde. İşte kasa tam orada.
Aşkım ona kara büyü yapmışlar. Görmüyor musun? Kara büyülü o büyülü. Bak büyü yapmışlar. Üstünden böyle sihirli şeyler çıkıyor.
Ben büyülere inanmam. Bir şey olmaz. Hadi gidip alalım elmaslarımızı. Şimdi gideceğim ve alacağım paralarımızı aşkım. Sen hiç merak etme. Alacağım şimdi.
Aşkım çok dikkat et. Ne olursun çok dikkat et.
Merak etme aşkım. Şimdi alacağım. Aman tanrım aşkım zengin olduk. Zengin olduk. Zengin olduk aşkım zengin. Zengin olduk. Zenginiz artık. Zenginiz. Oley oley.
Oley zengin olduk. Oley aşkım hadi gidip villa alalım. Oley.
Hadi gidelim aşkım. Hadi. Çok mutluyum.
Aslan kocam be zengin olduk ya. Oley ya oley ya.
Hangi cüretle benim koruduğum sandığı soyarsınız lan siz? Size bunu ödeteceğim. Benim koruduğum sandığı çalmak ne demekmiş, size ödeteceğim bunu. Ben korkunç büyücü.
Evet işte biz geri geldik. Bütün paraları da çaldık. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Biz kaçıyoruz artık.
Evet biz zengin olduk. Bütün tuzakları geçip paralarınızı aldık. Aha enayiler.
Gidin bakalım gidin. Nereye kadar gidebiliyorsunuz görelim.
Allah'ım ne diyor bu ya? Gidiyoruz işte. Hadi aşkım gidelim biz. Hadi.
Aman tanrım, bu da ne? Her yerimiz polis sarmı.
Aşkım bu da ne? Her yerde polis var, yakalandık.
Evet, etrafını sarıldı. Derhal paraları geri bırakın.
Ulan ahmak herifler, demek parayı alıp kaçabileceğinizi sandınız he?
Gerizekalılar sizi. Burayı soyup kaçabileceğinizi mi sandınız?
Hay Allah aşkım ya, yakalandık ya, zengin olamadık.
Aşkım boş ver zenginliği. Benim karnım çok ağrıyor. Öleceğim şimdi.
Memur bey, karımın karnı çok ağrıyormuş. Ne olur hastaneye götürelim onu.
Evet benim karnım çok ağrıyor. Ne olur hastane hastane ne olur.
Hayır, hiçbir yere gidemezsiniz. Direkt sizi hapse atacağız.
Hay Allah'ım ya, bir de ha- hastane diyorlar utanmadan.
Gerçekten çok karnım ağrıyor. Ne olur hastaneye gidelim. Ne olur ne olur yalvarıyorum. <laughs>
Aa, kadın gerçekten ağlıyor. Gerçekten kötü olmalı. Hadi hastaneye götürelim onları. Çok acıdım.
Aslı polis, bunlar bankayı soymaya çalıştı ya. Ne hastanesi? Bırak sürünsünler.
Ama baksana kadına ya, nasıl ağlıyor. Gerçekten kötü bir şey olmalı.
Evet evet ya, kesin kötü bir şey var. Kerem komiser, ne olur karımı hastaneye götürelim.
Evet beni hastaneye götürelim ne olur.
Hırsızlık yaparken bir şeyin yoktu da şimdi mi kötüleşmeyin aklına geldi ha?
Şimdi karnıma ağrı girdi komiserim. Ne olur hastane hastane ne olur.
İyi tamam hadi. Bir kere hastaneye gidelim, ondan sonra bir şeyin yok derlerse seni direkt hapse atacağız.
Tamam gidelim hadi.
Merhaba doktor bey, bu kadın bana karnı ağrıdığını söylüyor. O bir suçlu. Bankayı soydular. Eğer suçlu değilse onu derhal tutuklayacağım. Bakabilir misiniz hemen?
Tabii ki bakarız. Suçluysa hemen size söylerim. Hiç merak etmeyin. Bir şey yoksa hemen tutuklar hapse atarsınız onu.
Çok sağ olun doktor bey. Hadi hemen bakın da ben de suçlumu alıp götüreyim.
Tamamdır. Hemen muayene ediyorum onu. Tamamdır. Onu muayenehaneme aldım. Size yakın zamanda haber veririm.
Bana da verin olur mu? Karımı çok merak ediyorum. Ne olur.
Tamam be kardeşim, ne cazırdadın ya. Tamam ya, Allah Allah, sana da vereceğiz haber. Doktor bey ne olur elinizi çabuk tutun.
Hay Allah ya, bir saat oldu resmen ya. Ne oldu benim acaba karıma ya? Çok merak ediyorum. Bak bir sorsak mı acaba Kerem komiser?
Bana ne kardeşim neyi varsa ya. Ben bu muayene bitsin onu alıp hapse atacağım. Onun için bekliyorum. Yoksa bana ne? Nesi varsa var. Suçlusunuz oğlum siz.
Ya Kerem komiser, kötü de davranmayın bize. Biz fakir olduğumuz için çaldık. Aç kalmayalım diye yani. Yoksa biz kötü insanlar değiliz.
Ya hadi oradan ya, siz var ya şeytansınız şeytan.
Evet muayene bitti.
Nesi varmış karımın? Nesi varmış? Ne olur söyleyin.
Karınız hamileymiş. Nur topu gibi bir çocuğunuz oldu. Hayırlı olsun.
Ne yani? Bebeğim mi oldu? Oley be oley, bebeğim oldu. Çocuğum oldu.
Kardeşim niye seviniyorsun ki? Sensiz büyüyecek o. Sen şimdi hapse gireceksin, çocuğu da çocuk esirgeme kurumuna vereceğiz.
Hayır hayır, yapmayın öyle bir şey. Ne olur çocuğumu görmek istiyorum.
Aşkım bak nur topu gibi bir bebeğimiz oldu. Ne kadar tatlı değil mi? Şunun tipine baksana ya. Allah'ım ya. Ya Rabbim bize ne güzel bir şey nasip ettin ya. Baba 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 ben doğdum ben doğdum babacığım. Bu Babacığım.
Oğlum be, canım oğlum benim. Yerim seni be. Oğlum benim ya. Canım oğlum ya.
Evet küçük çocuk, maalesef seni annen ve babanı şimdi hapse atacağım. Seni de çocuk esirgeme kurumuna vereceğim. Yapacak bir şey yok. Senin annenler suçlu.
Polis amca yapma ya, ne olur yapma. Ben annem babamsız büyümek istemiyorum, yapma ne olur. Almayın benim oğlumu elimden, almayın ne olur, almayın. Oğlumsuz büyüyemem ben, yaşayamam.
Kesin sesinizi. Siz onu hırsızlık yapmadan önce düşünecektiniz. Şehirdeki tüm elmasları, zümrütleri çaldınız resmen. Şimdi hapsi boylayacaksınız. Hem de ömür boyu. Oğlunuz da çocuk esirgeme kurumunda büyüyecek.
Hayır ya, olamaz ya. <laughs> Anne, baba.
Canım oğlum benim ya. Elveda benim oğlum. Elveda.